Birinci soruyla başlıyoruz arkadaşlar. Basit harmonik hareket Supara yayınlarıyla devam ediyoruz. Basit harmonik harekette KL noktalar arasında bir cismimiz var. K'dan L'ye gelirken yargıları tek tek soruyorlar. Evet, maksimum ivmesinin olduğu noktalar arkadaşlar K ve L noktaları, aynı zamanda kuvvetinde maksimum olduğu noktalardır. KO arasında ivmesi azalır bilgisi kesinlikle doğrudur diyor. İvmesinin yönü daima L'ye doğrudur. Hayır, L'ye doğru değildir arkadaşlar. Aynı zamanda diğer noktaya da doğrudur ivmesinin yönü arkadaşlar. Sadece L'ye doğru değildir daima diyor çünkü yanlıştır. İvmesinin büyüklüğü önce azalır. Buraya doğru gelirken azalacaktır. O noktasında minimum hale gelecektir. L noktasında tekrar maksimum hale gelecektir. Yani önce O'ya kadar azalacak, sonra artacaktır. Yani 1 ve 3 numaralı yargılar doğrudur. D şıkkını işaretliyorum. Bir sonraki soruma geçtim. İkinci soruda arkadaşlar T1 eşittir 1 bölü 2 T anında cismin ivmesi nedir diyor. Şimdi T eşittir T0 eşittir 0 ise T1 bölü 2 nedir? Cismin buradan buraya gelip tekrar geriye dönüş zamanına biz ne diyoruz arkadaşlar? T diyoruz. T bölü 2 anı burasıdır. Eğer cismimizin ivmesi eksi R'de, yani bu noktada artı A ise bu noktada ne olacaktır? Eksi A olacaktır. Evet, ivme ile kuvvet daima aynı yöndedir arkadaşlar. Bunu unutmamamız gerekiyor. Eksi R'den artı R'ye gelene kadar ki sürede T bölü 2'dir. Yani eksi R'de artı A olursa artı R'de de eksi A olacaktır diyorum ve E şıkkını işaretliyorum arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçelim. Evet, üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Periyodu 12 saniye olan cismin ivmesinin en büyük değeri 8 metre bölü saniye karedir. Arkadaşlar bize herhangi bir anındaki eğer ivmesi sorulduğu zaman omega kare çarpı R diyoruz. Yani herhangi bir andaki uzaklık. Peki 12. saniyede cisim nerededir? Arkadaşlar buradan buraya ne kadar zamanda gelecektir? 3 saniye, buradan buraya 6 saniye, buradan buraya da 1 saniye daha sürdüğü için yani 7. saniyede burada. Buraya 7. saniye diyebiliriz. Peki buranın uzunluğu bize gerekli. Onun uzunluğu için omega kare çarpı ROM diyoruz. ROM'yi bulmak için ilk önce biz maksimum değeri buluruz. Yani ROK'yı bulmamız lazım. ROK'da ne vardır? Maksimum ivme vardır. Peki maksimum ivmeyi biliyor muyuz? Evet, 8 olduğunu biliyoruz. O da nedir? Omega kare çarpı R'dir. Peki omega'yı biliyor muyuz? Onu da biliyoruz.
2pi bölü T'den bulabiliriz. 2pi 2 çarpı 3 bölü 12'den ne olduğunu biliyoruz? 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Peki o zaman 8 eşittir. 1 bölü 2'nin karesini alırsak 1 bölü 4 edecektir. Çarpı R. R buradan 32 çıkacaktır. R 32 çıkarsa ROM ne çıkacaktır arkadaşlar? 16 çıkacaktır. Peki biz aynı zamanda OM noktasındaki neyini soruyorlar? İvmesini soruyorlar. Omega değerinin omega kare nedir arkadaşlar? Yani omega kare çarpı ROM tekrar yazalım. Omega kare 1 bölü 2'nin neyidir? Karesidir. Çarpı ROM nedir? 32'nin yarısıdır. Oraya da 16 yazarsak eğer 1 bölü 4 çarpı 16 eşittir 4 santimetre çıkacaktır. Cevabımız C şıkkıdır diyorum ve bir sonraki soruma geçiyorum. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. O zaman maksimum uzunluğu nedir? 10 santimetredir. Bu bir kenarda dursun. Herhangi bir anda bizim ivmemizin değeri neydi arkadaşlar? Omega kare çarpı R idi. Maksimum olduğu L noktasından geçerken ivmesinin yönü nedir? Burası nedir arkadaşlar? Maksimum ivmesinin olduğu yerdir. Onu bulabiliriz. Peki genliğimiz nedir? Omega kare çarpı R yerine 10 yazarız. Peki bize ne lazım? Omega lazım. Omega için 2pi bölü T değerini biliyoruz. 2 çarpı 3 çarpı bölü ne diyeceğiz arkadaşlar? Periyodu da 3 olduğuna göre o halde buraya 3 yazacağız. Dolayısıyla omega ne çıkacaktır? 2 çıkacaktır. Peki bize ne lazım arkadaşlar? Bize omega kare lazım. Omega kare de 4 ise 4 çarpı 10 bu da ne edecektir? 40 metre santimetre bölü saniye kare edecektir. Peki hangi yöndedir? Daima F ile A aynı yönlüdür. Aynı yönlüdür ve kuvvet nedir? Sürekli geri çağırıcı bir kuvvettir. Geri çağırıcı bir kuvvet olduğu için L noktasında ne tarafa doğru çağıracaktır? Bu tarafa doğru çağıracaktır. Bu tarafa doğru çağıracaksa o halde yönümüz eksi x yönüdür. Eksi x yönünde 40'tır. Yani eksi x yönünde 40 santimetre bölü saniye kare değeri bizim cevabımız olacaktır. Yani D şıkkı diyorum. 5'e geçiyorum arkadaşlar. Beşinci sorudayız arkadaşlar. Net kuvvet ile cismin denge konumundan x uzaklığına bağlı olarak değişim grafiği verilmekte. Biz ne olduğunu biliyoruz? İvmenin A eşittir omega kare çarpı R olduğunu biliyoruz. Buradan şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Omega kare tabii ki pozitif bir değerdir. A ile R de her ikisi de negatif olmalıdır. A negatifken aynı zamanda F de negatiftir. F negatifse o halde R'nin de negatif olacağı bir değer olması gerekmektedir. Grafiklere baktığımızda F negatifken aynı zamanda X'in de negatif olması gerekmektedir. Çünkü bir bölüm işlemi olacaktır. Sonuçta F'in X'e bölümünün negatif olduğu yer olarak neresi düşünebiliriz? A şıkkını düşünebiliriz. A şıkkında F pozitifken aynı zamanda X de pozitif olacaktır. Denge konumunda, yani X'in 0 olduğu konumda da kuvvetin nedir? 0 olması gerekmektedir. Çünkü denge konumunda kuvvet yoktur. En üst seviyede, yani maksimum genlikte X'in maksimum genliğini bu olarak kabul edersek geri çağırıcı kuvvetin en yüksek olduğu değer olarak gene burayı gösterebiliriz. Yani A şıkkımız bizim için basit harmonik harekette X uzaklığına bağlı olarak değişen grafiktir. Cevabımız A şıkkı dedikten sonra 6'ya geçiyorum arkadaşlar. 6. sorudayız arkadaşlar. Salınım yapan bir cismimiz var. Noktasal cisim. Denge konumdan 2 santim uzaklıktaki ivmesinin değerini soruyorlar. Evet, ivmemizin değeri neydi? A eşittir omega kare çarpı R. Omega'mız, yani şöyle söyleyelim, ivmemiz negatif olabilir mi? Tabii ki olabilir. Eksi 8. Omega kareyi yazıyorum. R yerine ne yazabilirim? Onu da eksi 2 tabii ki yazabilirim. Buradan omega kare ne çıkacaktır arkadaşlar? 4 çıkacaktır. Omega da 2 çıkacaktır. Peki omegamızın değeri neydi? 2 pi bölü t idi değil mi? Omega yerine ne yazabiliriz şimdi? 2 yazabiliriz. 2 pi bölü t'den ikiler sadeleştiğinde t eşittir pi değerine ulaşacağız. Cevabımız A şıkkı. Burada neyi sormakta? Tabii ki periyodu sormakta. A'mız negatifken dikkat edin, R'miz de tabii ki negatif olabilmekte arkadaşlar. Yani bizim değerimiz eksi ile artı arasında değişmekte. Yani buraya biz denge konumu dersek sıfır noktası eksi R'ye artı R arasında ne yapmaktadır? Salınım yapmaktadır. Buradan buraya, buradan buraya sürekli basit harmonik hareketi yapmaktadır. Yani bizim genliğimiz de aynı zamanda negatif değerleri alabilmektedir arkadaşlar. Cevabımız dediğimiz gibi A şıkkıdır, pi değeridir arkadaşlar diyorum ve 7. soruma geçiyorum. Evet, 7. sorudayız arkadaşlar. Kuvvet ile uzanım grafiği verilmiş. Kütlemiz 8 kilogram. Newton'un kanununu, ikinci kanunu her yerde kullanabiliriz arkadaşlar. F eşittir ma. F'imizin değeri nedir? 32 Newton. M'imizin değeri nedir arkadaşlar? 8'dir. Dolayısıyla A'mız kaç çıkacaktır buradan? A eşittir 4 metre bölü saniye kare değeri çıkacaktır. Peki şimdi bunu bulduktan sonra aynı zamanda ivmemizin maksimum olduğu yeri bulalım. A eşittir omega kare çarpı R. Omega A'mızı ne olarak biliyoruz? A'mızın değerini 4 olarak biliyoruz. Omega karemiz de yerinde dursun. Maksimum genliğimizi yani 1 olarak yazalım. Buraya 1, 1'in karesi sonuçta omega kare eşittir 4, omega da eşittir 2 çıkacak. Ancak bize ne sorulmakta? Periyot sorulmakta. 2 pi bölü t değeri diyoruz. Omega yerine 2, pi yerine kendisini bırakalım. T, ikiler birbirini getiriyor. Yani sonuçta t eşittir pi değeri çıkacak. Pi yerine de 3 alabiliriz. Sonuç olarak C şıkkı doğru seçenektir arkadaşlar. Yani burada yapmış olduğum tamamen matematiksel işlemler, neyi nerede kullanacağımızı çok iyi bilmemiz gerekmekte arkadaşlar. Basit harmonik hareketin basite indirgenmiş halini görüyorsunuz. Şimdi 8. sorumuza geçebiliriz. Evet, 6 saniye periyodu olan KL noktalar arasında basit harmonik hareket yapan bir cismimiz var. Saniyeleri soruyorlar. Hangi noktalarda ivmelerinin 0 olduğu söylenmekte arkadaşlar. Biz bu noktayı biliyoruz ki ivmemiz bu noktada A eşittir 0. Peki 6 saniye ise buradan buraya kaç saniyede gelecektir? 0.5. Buradan buraya da 0.5 saniye. Buradan buraya 1 saniye. Buradan buraya 1 saniye. Buradan buraya kaç saniyede gelecektir? 0.5. Saymaya başlayalım. 0.5, 0.5 daha 1, 2, 3, 3.5. Dolayısıyla 3.5. saniyede ivmesi 0 olacaktır. Peki 1 saniye sonra hangi noktada bulunacaktır? N noktasında bulunacaktır. Hayır, olamaz. Peki aynı noktadan ne kadar saniye sonra geçecektir? Şurayı hesaplayalım. Gene hesabımızı yaparsak 0.5, 0.5 daha 1 eder. 2, 3, 3.5. Peki 3. saniyede nerede arkadaşlar? 3. saniyede burada olduğuna göre ve buraya doğru gittiğine göre bunun üzerine bir periyot daha koyarsak 9. saniye etmektedir. Peki ivmemizin 0 olduğu değer yani O noktasında mıdır? Hayır, O noktasına hala gelmemiştir. Bir yarım saniye daha vardır. Çünkü bu noktada 3. saniyedir. 3. saniyenin üzerine yani 3 artı 6 dediğimiz zaman 9'a ulaşmış durumdayız. 9'da nerede? N noktasında arkadaşlar. Maalesef O noktasında değil. Yani o zaman bizim tek doğrumuz 2 numaralı yargıdır. Yani 2 numaralı bilgidir. Onun cevabı da zaten 8'in B şıkkı olacaktır diyorum ve 9. soruma geçiyorum.
Evet, 9. sorudayız arkadaşlar. Bir sarkacımız var ve sarkacın periyoduyla ilgili bir bilgi sorulmakta. Bunu yazmak zorundayız. Neydi periyodumuz? Şuydu. T eşittir 2pi kök içinde m bölü k idi. Ne artarsa ne azalırsa T değeri değişecektir diye sorulmakta. Peki yayın esneklik sabiti azalırsa ne olacaktır? T büyüyecektir. Bu bir gerçektir. Payda küçülürse değerde ne olacaktır? T'nin değeri de büyüyecektir. Yani cevabımızın A şıkkı oldu. Zaten aşikar burada duruyor. Yayın esneklik sabitini arttırırsak ne olacaktır? T küçülecektir. Olamaz. Yer çekimi ivmesinin alakası yoktur. Çünkü formülde zaten yeri yoktur. Kütlesi artarsa T büyüyecektir. Görüldüğü gibi. Titreşim genliğinin zaten formülde de yeri yoktur. Tek formülde yeri olan M, K bir de 2pi değerleridir. T'ye bağlı değerlerdir. Yani T'nin bağlı olduğu değerler 2pi M bölü K'nın kareköküdür arkadaşlar. Yanıtımız A şıkkı diyorum ve diğer soruma geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir önceki sorudan hatırlayalım. Cismin periyodu sorulmakta. Nedir periyot formülümüz? 2 çarpı pi m bölü k idi değil mi? Hemen yerlerine yazalım. 2 çarpı pi'yi 3 olarak alacağız. M'imizin değeri 4 bölü 100. Burada bir sadeleştirme yapalım. 1 bölü 25 diye. Yani 6 kök içinde 1 bölü 25. 1 bölü 25 dışarıya 5 olarak çıkacak. 6 bölü 5'ten 1 onda 2 çıkacaktır. Periyodumuzun değeri saniye olarak arkadaşlar. Yanıtımız A seçeneğidir diyorum ve son soruma geçiyorum. Evet, son sorudayız arkadaşlar. Yatay da olsa dikey de olsa periyodumun formülü değişmemekte. 2pi m bölü k olarak biliyorum. Hemen periyodun değerini yerine yazalım. 2 çarpı pi yerine de 3 yazıyorum. M yerine ne yazıyorum? 2. K'yı bilmiyorum. 3'ler birbirini götürüyor. 1 bölü 2 eşittir 2 bölü K'dan. Her iki tarafın parantez karesini alalım. Sonuçta burası 1 bölü 4 değeri çıkacaktır arkadaşlar. 2 bölü de K parantezden kurtulduğu için K buradan 8 Newton bölü metre çıkacaktır. Cevabımız C seçeneği. Bir testi daha bitirdik arkadaşlar. Diğer testimize hemen geçme niyetindeyim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.